Zeytin yaprağı ile ilgili yapılan çalışmalarda yeni bir çalışma, çok enteresan bir çalışma yapılmış. Borreliozis yani Lyme hastalığına karşı etkili olduğu belgelenmiştir. Borreliozis çok enteresan. Kene ısırmalarında her kene değil, kenenin aşağı yukarı yüzde bir, yüzde ikisi borrelia burgdorferi bakterisi taşır. Isırdığı zaman eğer kişi keneyi böyle çekerse kafası kopar, koparsa mikrop kana karışır. O nedenle saat yönünde çevirmek lazım cımbızla, ondan sonra çekmek lazım. Yoksa Lyme hastalığına yakalanır. Şimdi Yahudi bir bayan Rosa on yıl önce bize geldi. Lyme hastalığına yakalanmış. Bizim ürünleri kullandı kullandı altı ay. Dedi ki ya çok yavaş ilerliyor. yüzde altmış yetmiş iyileştim ama tam iyileşmedim. E Amerika'ya gideceğim, Fransa'ya gideceğim, İngiltere'ye gideceğim. Param var, sorun yok. İyi dedim. Gitti. Zengin olduğu için. İngiltere, Fransa, Almanya, İsviçre, Amerika, Japonya, Kore, Singapur vesaire Avustralya her yeri gezmiş. yedi yıl. Geldi dedi ki hepsinin yaptığı aynı şey. Kimyasal kimyasal. Hiçbir şey bildikleri yok dedi. Bütün dünyayı dolaştım, bir faydasını görmedim. Sadece sizin ürünlerin faydasını gördüm. O da sabretmediğim için kendi hatamız. E efendim dedi ki tekrar başlayacağım. Bir de pendil öğrenmiş. Tabii tecrübe sahibi olmuş. yedi yıl dünyayı gezerse ne olur? Pendille böyle tutuyor kapsülün üzerine. Hızlı hızlı dönerse ha tamam bu benim için diyor. Dedim saçma bir şey. Böyle bir şey yok. Neyse. Evet. Zeytin yaprağı. Kolesterol, lipide iyi gelir. Yüksek tansiyona iyi gelir. Birçok faydası var. Herhangi bir yan etkisi yok. Zaten klinik araştırmalar yapılmış. Petkov, Manolov ve ekibi yapmış oldukları çalışmalarda zeytin yaprağı ekstraktının tansiyonu düşürdüğünü belgelemişlerdir. Poletti ve ekibi yapmış oldukları çalışmalarda zeytin yaprağının yüksek tansiyonu düşürdüğünü belgelemişlerdir. Zeytin yaprağı ile ilgili çalışma yapılmış. Yine kan şekerini düşürdüğü, diyabeti önlediği belgelenmiş şekere karşı. Fransız Profesör Doktor Ronald ve ekibi kalp enfeksiyonu olan altı hasta üzerinde araştırma yapmış. Yapmış olduğu araştırmalarda Akdeniz usulü beslenenlerde kalp krizi, kalp enfeksiyonu, enfeksiyonu olma riskinin daha düşük olduğunu gözlemlemiş. Vesaire vesaire vesaire.